Evet. Oturuşumuzu artık anlatmama gerek yok. Biliyorsunuz, rahat omuzlarla başlayalım. Önden arkaya taşıyarak 1, 2, yavaş yavaş 3 ve 4. Bugün bir mudra yapacağız önce sizinle. Bu mudra vücudumuzdaki sıvıların akışını kolaylaştıran bir mudra. Bunun için baş parmağımızı serçe parmağımızla buluşturuyoruz. Diğer parmaklarımız serbest ve yukarı bakacak şekilde dizlerimizin üzerine koyuyoruz. Rahat bir oturuşumuz olsun, gözlerimiz kapalı. Parmaklarınızdan yüzünüze akışı hissetmeye çalışın. Bu mudra aynı zamanda dokuları canlandıran bir mudra. Yüze parlaklık ve ışıltı verir. Normalde 5 dakika yapılması gerekir. Hatta vaktiniz olursa 3x5 şeklinde günün farklı saatlerinde yaparsanız bir süre sonra faydasını göreceksiniz. Susuz kalmış tüm hücrelere suyun gidişini sağlar. İki derin nefes daha kalalım. Çok özür dilerim. Evet. Yavaşça gözlerimizi açalım. Ellerimizi bırakalım. Ve omuzlarımızı önden arkaya taşıyalım. Dediğim gibi 5 dakika 5 dakika günde 3 kere yaparsanız daha faydalı olacaktır bu mudra. Ve bugün ısınmaya çimdiklerle başlıyoruz. <laughs> Şaka açamadım. Evet. İki yandan çeneye kadar minik minik çimdikler. 1, 2, 3. Şimdi kulak memesinden aşağıya doğru 1, 2, 3. Çenedeyiz. Küçük küçük kulak memesine kadar. 1, 2, 3. Nazolabial oluklardan yukarı doğru. Hep böyle yukarı yukarı olsun çimdiklerinizin yönü de. 1, 2, 3. Yanaklardayız. Eğer hassassa cildiniz tap taplarla burada devam edebilirsiniz. Böyle her tarafından gezinelim. Hep yukarı yönlü olsun ama böyle yukarı yukarı olsun çimdiklerimiz. İki kaşın arasındayız. Böyle karşıya karşıya çekerek ve kaşları üzerinden şakaklara doğru. Ve nazikçe bıraktık ellerimizi, kollarımızı, omuzlarımızı bir önden arkaya taşıdık. Bu sefer böyle çapraz yapalım. Köprücük kemiklerimize koyduk. Ellerimizi çok hafif aşağıya doğru tonladık. Tam omuzlarımızda olmayacak. Biraz aşağıda. Aşağıya doğru da çektik, tonladık. Çenemiz yukarıda. Dilimizi damağımıza yapıştırdık. Dudaklarımız kapalı. 4-6 nefes yapacağız burada yine. İçimizdeki tüm nefesi bırakalım. Al nefes. 1, 2, 3, 4. Ver nefes. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aldık. 2, 3, 4. Verdik. 2, 3, 4, 5, 6. Son kez aldık. 2, 3, 4. Verdik. 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi aynı pozda kalacağız. Bu sefer dilimizi damağımıza vakumlayacağız. Yani yapışık ya damağımızda dilimiz. Böyle daha çok vakum gibi yapıştırıp hafifleteceğiz. Yapıştırıp hafifleteceğiz dilimizi damağımıza. Sanki bir vakummuş gibi. 10 saniye böyle peş peşe, hızlı hızlı olmak zorunda değil. Peş peşe yapabilirsiniz. Ben sayacağım. Yine aynı, çenemiz yukarıda, dudaklarımız kapalı, dilim damağımda, vakumluyorum dilimi damağıma. Şuranızda, gıdıda, boyunda hissetmeniz gerekiyor yaparken. Bakın ben yaparken Çene hafif yukarıda. Son 10 saniye. Nazikçe bıraktık. Yumruk yaptık, koyduk. Yine dirsekle itiyoruz. Dirseğimizi elimizle yukarı itiyoruz, çenemizde bastırıyoruz. Ağzımız kapalı, dilimiz damağımızda. Dişlerimizi sıkmıyoruz ama burada, ona dikkat edin. Şimdi bu pozdayken vakumlamaya başlayın dilinizle. Az önceki gibi. Hem baskı uyguluyoruz hem vakum yapıyoruz. Bıraktık nazikçe. Ellerimizi değiştirelim. 20 saniyede burada vakum yapacağız. Başlayalım. Bıraktık nazikçe. Anladınız değil mi? Dilimizi damağımıza bastırıp çekiyoruz. Şimdi hafifçe çenemizi açacağız. Rahat bırakın, böyle düşsün, yani çok böyle saf bir bakış gibi oluyor ama ve parmak uçlarımızla parmaklarımızın yumuşak kısmını kullanıyoruz. Tırnaklarınız varsa dikkat edin. Hafifçe masaj yapıyoruz. Diğer yöne doğru da yapalım. Çene çok rahat. Ve bıraktık. Şimdi ellerimizi 45 derecelik bir açıyla marionet çizgilerimizin üzerine koyduk. Orta parmaklarımız tam dudak kenarına gelsin. Şu şekilde koyduk, yerleştirdik, sabitledik. Şimdi alt dişlerimiz görünecek şekilde dudağımızı aşağıya çekeceğiz. Pirana pozu bu pozun adı.
Gülme. Çenemizi oynatmıyoruz çok fazla. Şimdi buna bir öpücük ekleyeceğiz. Aynı poz. Fethiyeciğim parmakların kapalı olsun. Hafif böyle 45 derecelik bir açı. Evet. Öpücük ve alt dişleri gösterdik. Öpücük. Devam edin. Elleriniz hiçbir şey yapmıyor burada. Sadece duruyor. Bu kendi hareketle birlikte ellerimiz hareket ediyor. Biz çekiştirip bırakmıyoruz. Ve bıraktık. Nasıl, yapabildiniz mi? <laughs> Tamam. Yani yapıyorsunuz gibi göründü buradan baktığımda. Devam edelim. Yine ellerimizi koyduk. Yok, önce bir pufla rahatlatalım, değil mi? Bir rahatlatalım. Bir tane de kirpi balığı. Bakayım biliyor musunuz kirpi balığı? Bu derslerimiz işe yaramış mı? Kirpi balığı. <laughs> 10 saniyede havayı bırakıyoruz. Evet, güzel. Şimdi koyalım ellerimizi. Öpücük yapacağız. Ellerimizi koyduk köprücük kemiklerimize, hafifçe aşağıya doğru tonladık. Çenemiz yukarıda, 30 öpücük yapıyoruz. Ben sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İkinci 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nazikçe sağa çevirdik başımızı. Eller aynı yerde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İkinci 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Bir pufları atlatalım, sonra sola geçelim. Güzel ve soldayız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İkinci 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve son. Bir pufları atlatalım tekrar. Ellerimizi indirelim. Omuzları önden arkaya bir taşıyalım. 1, 2, 3, 4 ve son. Şimdi yine çenedeyiz. Kuvvetli çimdiklerle kulak memesine kadar geldik. 2, 3, 4 ve son. Yine oluklardan çimdiklerle bir yukarı çıkalım tekrar. 1, 2, 3, 4 ve son. Şimdi dudaklardayız. Alt dudaktan bir köşeden böyle böyle küçük çimdiklerle bir köşeye gidiyoruz. Dudak serbest. Devam.
Son turu yapalım. Sonra üst dudağa geçeceğiz. Bitirdiğinizde tekrar başlangıç noktasına geldiğinizde üste geçelim. Bu sefer aynı şeyi üst dudakta yapacağız. Dudak rahat. Ve bıraktık. Bir pufla rahatlatalım. Tekrar ellerimizi koyduk. Hafifçe aşağıya doğru tonladık. Küçük O, çene yukarıda. Küçük O yaptığımızda öpücük gibi durmayacak dudaklarımız ve mümkün olduğunca küçük bir O olsun. Ortadaki boşluk bir kalemi tutacak kadar. Daha önce çalışmıştık. Son 10 saniye. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bıraktık. Hemen 3 tur kirpi balığı yapalım. İkinci tur. Son tur. Güzel. Şimdi geldik gözlere. İşaret parmağımı kaşlarımın ucuna koydum. Baş parmaklarımı elmacık kemiklerimde hafifçe böyle ayırdım. Gözler kocaman kocaman açık. Karşıya bakıyoruz ve kıs bırak yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İkinci 10. Kısıp açıyoruz, kapatmıyoruz. Kıs. Böyle tamamen kapatmıyoruz, kısarak.
Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve bıraktık. Masajcı baykuşumuz var. O da böyle hafifçe şimdi bir masaj yapıyoruz gözümüze. Masajcı baykuş bunun adı. Ve son. Elleri kolları sallayalım. Omuzları önden arkaya taşıyalım. Ve işaret parmaklarımızı kanca yaptık. Kaşlarımızın altına yerleştirdik. Hafifçe yukarı ittik. Çok kaşlarınızı kaldırmıyorsunuz burada. Alın oldukça rahat. Çene yere paralel. Her tarafımız rahat. Donuk bir suratımız olacak. Hiçbir şey, her şeyi unutuyoruz, bırakıyoruz. Sadece kaşları buradaki buruşuklukta ittiğimden dolayı oluşuyor. Yani kaşlarımı asla yukarı kaldırmıyorum. Yukarıya doğru kaldırdım kaşımı. Çenem yere paralel, aşağıya bakıyorum. Bakışlarım aşağıda ve gözlerimi kapatıp açıyorum. Kapatıp açıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İkinci 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve son. Minik minik pat patlarla bir rahatlatalım gözlerimizi. Ellerimizi bir indirelim, sallayalım. Omuzları önden arkaya taşıyalım. 1, 2, 3. Şimdi ellerimizin şu kısmını kaşlarımızın önce yarısına koyalım. Ve yukarı doğru tonladım. Yine omuzlar rahat, çene yere paralel. Aşağıya baktık. Ve yine aç kapa yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son 5, 4, 3, 2, 1 bıraktık. Şimdi tüm kaşa koyduk aynı şekilde ellerimizi. Bütün kaşı yukarı doğru çektik. Bakışlar yerde. Bunlar göz kapakları için bu çalışmalar. Bakışlar yerde. Kapatıp açıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son 5, 4, 3, 2, 1 ve bıraktık. Masajlı baykuşla rahatlatalım gözlerimizi. Ve elleri kolları bıraktık. Omuzları önden arkaya taşıyalım. Ve pat patlarla kapanışımızı yapacağız. Başladık. Tüm yüz pat pat. Daha saç çizgisine kadar geliyoruz. 1, 2 ve son. Gözlerimizi kapattık. Omuzları önden arkaya taşıyalım. Ellerimizi kalbimizin önünde birleştirelim. Bir bakın bakalım yüzünüzde neler oluyor. Hareketlenme var mı? Derin bir nefes alıp iki dudağınızın arasından bırakın ve kendinize teşekkür edin. Şifa olsun. Şimdi kaydı durduruyorum. Gözüm de görmüyor.